Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. 57 zincirle örneğimize başlıyoruz. Her örneğimiz 19 ilmekten oluşuyor. Buna göre ne kadar büyüklükte istiyorsak o şekilde genişletiyoruz. Hepinize kolay gelsin. İpimizi bu şekilde kullanacağım. Tığ numaram. İpimizi çapraz yapıyoruz. Bir kez içinden aldık. Ve bundan sonra 57 zincir. Bu şekilde 57 zincir çekiyoruz. 57 zincirimi çektim. Hemen arkadaki ters görünen sık iğnemden bir tane ilmek alıp çektim. Her ters görünen noktadan bir ilmek çekerek sık iğnemizi yapıyoruz. Bir sıra bu şekilde sık iğne yapalım. 57 tane sık iğnemi tamamladım. 57 zincirimin üzerine bir zincir çekiyorum. Döndüm. Bir sıra sık iğne daha yapıyoruz. Ama buradaki noktadan girip karşıdan çıktık ve sık iğnemi yaptım. Aynı noktadan, çıktığım noktadan giriyorum. Karşı taraftan çıktım. İlmeğimi aldım. Sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde bütün ilmeklerimin içinden tek tek bu şekilde geçerek bir sıra sık iğne daha yapıyorum. Örneğime başlamadan önce. Son ilmeğimi de alıyorum. 57 tane sık iğne yapmış olacağız.
Sonuncuyu da aldım ve çektim. 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Şu an arka kısmı ve ön taraftayız. 4 zincirimizi çektik. 2 defa doladık. Hemen dibindeki sık iğnemizin üzerine batarak 1, 2, 3 defa da çektik. Aynı noktaya bu işlemi 5 defa yapıyoruz. 2, 3, 4, bir kez daha 5. Kenardaki zincirimizi saymadık. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar doladık. Bir sonraki sık iğnemizin tepesine battık. Yine aynı şekilde 3 defa da çektik. Hemen yanı. Doladık. Bir kez atladık. Bir sonraki sık iğnemize battık. Çekme işlemi aynı şekilde. 2 defa doluyoruz. Bir atlıyoruz. 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Bir kere atladık. 9 tane bu şekilde yapıyoruz. Bir atlıyoruz. Hepsini bu noktaya batıyoruz. Bu noktaya derken bu sıraya, bu kısma batıyoruz anlamında söylemiştim. Buradan sayıyoruz. 5 tane yaptıktan sonra hemen dibine batmıştık. Sonrasında bir bir atlayarak devam ettik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane bu şekilde yaptıktan sonra 2 kere doluyoruz ve hemen yanındaki sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Aynı noktaya 5 defa yapıyoruz bu işlemi. 2, 3, 4, 4 defa yapıyoruz. Allah, Aynı noktaya 1, 2, 3, 4, 5 defa yaptık. Hemen yanındaki noktaya 5 defa daha yapıyoruz bu işlemi. 1, 2, 3, 4, 5. Tam orta kısım. Yan yana iki noktaya 5 birine 5 de birine yaptık. Burada 9 tane çubuğumuz var. Aralarında birer atladık ve devam ediyoruz. Yine aynı şekilde hemen beşlimizin yanından bir tane çubuğumuzu yaptık. Tekrar doladık. Bir tane atlıyoruz. 9 defa bu şekilde yapıyoruz. Hemen 5.'den sonraki noktaya battığımız çubuğumuzu sayarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Hemen bir sonraki noktaya batıp 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 5 tane üçlü trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 2 kere doladık ve hemen yanındaki noktaya 5 tane daha yapıyoruz. Hemen yapıp geliyoruz. 5 tane üçlü trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Aralıklı olarak ilk trabzanımı battım ve bundan sonrasını birer aralıkla tam 9 tane yapacağız. Örneklerimiz bu şekilde sıralanacak. 9 tane aralıklı çubuğumuzu yaptık. Beşliden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son sık iğnemizin tepesine 5 tane yapıyoruz.
1, aynı noktaya 5 defa 5 tane üçlü trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincirle arka tarafa geçiyoruz. 1, 2 ve hemen sonrasında bütün ilmeklerimizi bu şekilde sık iğne yaparak alıyoruz. Boşluktan giriyoruz. Sıramızın tamamı bu şekilde olacak. Her ilmeğimizin arkasından ipimizi sarmalayıp sık iğne yapıyoruz. Sıramın tamamını o şekilde sık iğne yaptım. Son trabzanımı da aynı şekilde aldım. 4 zincir çekiyorum. 3, 4, 2 defa doladım. En baştaki sık iğnemin tepesine 5 tane zincirimi saymıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 defa üçlü trabzan yaptım. Sıralamamız aynı şekilde değişmiyor. Hemen dibindeki sık iğneye bir tane battım. 3 defa da çektim. Tekrar 2 kez doladım. Bir kez atlayıp 9 tane üçlü trabzan yapıyoruz bu şekilde. Atladık. Üçüncüsünü yaptık. 9 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hemen yanındakine 5 tane daha yapıyoruz. Örneğimizin anlatımı bu kadar. Hiçbir değişiklik olmadan ilk sıralama nasılsa diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. 4 tane yapmışız. Bir tane daha yapıyoruz. Umarım anlaşılır bir video oldu. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. 5 tane yaptıktan sonra tekrar aynı şekilde hemen ilk dibine batıyoruz ve sonrasında 9 tane birer atlayarak devam ediyoruz. Örneğimizi şu şekilde de takip edebilirsiniz. Beşincinin sonuncu ve beşincinin ilki tam üstlerine denk gelecek. Yine 5 5 yapacağız. Aralar aynı şekilde. Tekrar arka sıradayız. 2 zincir çekiyoruz. Arka tarafa geçip hemen ilk trabzanımızı bu şekilde alıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.